seninle sevgili. Ben de ki bu perde mor. Ben diyorum ki ulan mos mor perde. Artık işine bak bence sana siyah artık mos mor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim dünyaları önüme ser sende. Artık işine bak bence sana siyah artık mos mor perde çocuk gözünü açtı güzelim dünyaları önüme ser sende bir anlamı yok bir anlamı yok bir anlamı yok keyif değil bir anlamı yok bir anlamı yok bir anlamın yok diyeyim dedi Ötekisine bak bence sana siyah artık mos mor perde bu çocuk gözünü açtı güzelim dünyaları önüme ser sende bir anlamı yok bir anlam bir anlamı yok Keyif değil. bir anlamı yok Bir anlamı yok, bir anlamı yok Öyle durduk yere gözlerin falan da dolmasın Yolun açık olsun yeter ki benimle olmasın Benim yaşattıklarımı sana kimse yaşatamaz Sen de farkındasın o yüzden bu durumdasın Her gün partideyim orada burada fin katıyorum Sağda solda beni soruyorsun hep duyuyorum Önce de ben kurardım şimdi ise seni kuruyorum siz hayatında başarılar deli Geçti artık o iş Bana baksana bir halim hatırım müthiş Güzelim bu da senden son vazgeçiş Bu şarkıda bana yakışan bir bitiş Geçti artık o iş Bana baksana bir halim hatırım müthiş Güzelim bu da senden son vazgeçiş Bu şarkıda bana yakışan bir bitiş Ay, eyvallah. Artık işine bak bence Sana siyah artık mor perde bu çocuk gözünü açtı güzelim Dünyaları önüme ser de Bir anlamı yok, bir anlamı yok Bir anlamı yok, keyifteyim Bir anlamı yok, bir anlamı yok Bir anlamın yok diyeyim dedi Artık işine bak bence Sana siyah artık mos perde bu çocuk gözünü açtı güzelim dünyaları önüme ser sende de Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok keyifte bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedi.